Bununla ilgili ben küçük kısa bir kür tarif etmek istiyorum. Bir öksürük çayı tarif etmek istiyorum daha doğrusu.
Tamam. Tamam.
Özellikle nezle ve bronşitte de kullanabileceğimiz bir öksürük çayı. Hatmi çiçeği bunun içerisinde birimleri 25K diye vereyim. Yani 25 birim diyelim. Onu planlamasını biz izleyen arkadaşlarımız planlasınlar. Şöyle 25 gram da diyebiliriz veya 25 birim diyebiliriz diğerlerine göre. Hatmi çiçeği 25 birim olsun. Hatmi çiçeği kökü 25 birim olsun. Rezene bitkisi 10 birim olsun. İzlanda yosunu Lichen islandicus 10 birim olsun. Sinirli ot 15 birim olsun. Plantaginis herba bitkisi 15 birim olsun. Meyan kökü meyan kökünün 10 birim olması. Kekik Thymus vulgaris 30 birim olsun. Ve bunlardan bir çay demleyerek biz bir öksürük çayı tarif edebiliriz. Tekrar ediyorum. Hatmi bitkisi, hatmi çiçeği, rezene, İzlanda yosunu, sinirli ot, meyan kökü, kekik. Ya bunu biraz daha zenginleştirebiliriz. İşte limon suyu da katabiliriz. Tarçın belki katabiliriz. Tarçın da keza yine aynı şekilde tarçın bitkisi ve karanfil bitkisi de yine çok güçlü antibakteriyel, antiviral bitkiler. Ya bunların da özellikle hani yeri gelmişken söyleyeyim. Özellikle tarçında bu var, nanede bu var. Bazı bitkilerin uçucu yağları var. İşte nanede biz bunu biliyoruz, tarçında biz bunu biliyoruz, okaliptusta bunu biliyoruz. Bu uçucu yağları olan bitkilerin bu uçucu yağlarını, hani bu septil diye bir ilaç var, onu işte suya damlatıp onu koklayarak solunum yollarında faydalanıyoruz ya, hem anti-enflamatuar hem antiviral. Yani değişik bitkilerin, tekrar edelim, karanfil, nane, okaliptüs bitkilerinin uçucu yağlarını da hem koklamak veya sıcak suya damlatıp buğu olarak da kullandığımızda hem öksürüğümüze faydası olur, hem iltihaba faydası olur. Bir başka bitki çayı tarif edelim. Bir başka şey, mürver bitkisi 30 birim, ıhlamur keza yaprakları 30 birim, keçi sakalı bitkisi 30 birim ve kuşburnu 30 birim kullanılabilir. Özellikle bir başka çay, üst solunum yollarının tahrişleriyle giden kuru öksürük ki Covid'de kuru öksürüğü görüyoruz ve sürekli olan o kuru öksürük üst solunum yollarında da tahrişlere sebep oluyor. Bunda anason bitkisi 10 birim, meyan kökü bitkisi 10 birim, İzlanda yosunu 20 birim, hatmi çiçeği 30 birim, öksürük otu 30 birim. Bunlardan karışımından oluşan bir çayı özellikle üst solunum yolunun tahrişleriyle giden, kuru öksürükle giden durumlarda kullanabiliriz. Bu da bizim öksürükle ilgili şeyimiz olsun.
Şimdi hatmi bitkisinde özellikle müsilaj maddesi var. Bu üst solunum yollarında koruyucu bir katman oluşturuyor. Bu müsilaj hem aslında virüsün yerleşmesine engel oluyor hem de işte o tahrişlerin engellenmesinde çok önemli. O yüzden soluk algınlığı, öksürük ve bronşitte göğüs yumuşatıcı ve boğaz tahrişlerini engellemede son derece faydalı bir bitki. Hatmi bitkisi. Az önce çay formüllerinde de verdik. Bizim az önce formüllerimizin içinde de yer alan ıhlamur bitkisi de çok çok önemli. Bunların çok yönlü iltihap giderici, ağrı kesici özellikleri var. Bunların içindeki uçucu yağların bizim rahatlatıcı etkileri var. Özellikle stres, hem stres bizim bağışıklık sistemimizi yavaşlatır, yani çalışmasına engel olur. Hem de hastalık kendisi zaten başlı başına bir stres olur. O stresi azaltmada da işte rezene çayı, nane çayı ve melisa çayı hem antiviral etkileri dolayısıyla lavanta çayı hem antiviral etkileri dolayısıyla hem de bizi rahatlatıcı, sakinleştirici etkileri dolayısıyla keza kullanabiliriz.